I C T Media T V'den herkese iyi akşamlar. Bugün on üç Ekim Perşembe, ben Erkan Soylu, gün özetiyle karşınızdayım. A B D, Çin, Çin'e getirdiği yeni ihracat kısıtlamalarının yarı iletken tedarik zincirine zarar verebilecek istenmeyen sonuçlarıyla mücadele etmeye çalışıyor. Reuters'ın yakın kaynaklara dayandırdığı haberine göre Güney Kore merkezli bellek çipi üreticisi Hynix'in kısıtlamalar yürürlüğe girmeden önce ek lisans olmadan Çin'deki çip üretim tesislerine ma- mal almak için A B D'den yetki aldığı aktarıldı. B B C'nin araştırmasına göre TikTok, mülteci kamplarında yaşayan Suriye vatandaşları için yapılan bağışların yüzde yetmişine el koyuyor. TikTok'taki yayınlarda nakit değeri olan dijital hediye şeklinde bağış toplayanların saatte bin dolar değerinde bağış topladığı ancak yalnızca yaklaşık yüzde otuzunu elde ettikleri aktarılıyor. TikTok'tan yanıt. TikTok, bu bilgi ve iddialar karşısında derin endişe duyduk ve hemen kararlılıkla harekete geçtik. Platformumuzda bu tür içeriklere izin verilmiyor. Sömürüye, sömürüye dayalı dilencilikle mücadele için küresel politikalarımızı daha da güçlendiriyoruz açıklamasında bulundu. Kaspersky araştırmacıları YoWhatsApp adlı popüler WhatsApp mesajlaşma modunun yeni bir kötü amaçlı sürümünü keşfetti. Resmi uygulamanın sunmadığı özelliklere sahip olduğu için popüler olan bu mod, diğer Truva atlarını indirebilen, ücretli abonelikleri başlatabilen, hatta WhatsApp hesaplarını çalabilen Triada mobil Truva atının cihazlarla buluşmasına neden oluyor. Dünyanın dört bir yanındaki kullanıcılar son iki ayda bu tehditten etkilendi ve bunların yüzde yirmi yedisi Meta bölgesinde gerçekleşti. Etkilenen kullanıcıların yüzde dokuzu Türkiye'dendi. Fırtına, soğuk havalar ve şiddetli yağış gibi kötü hava koşulları teknolojik cihazlarda arızalanmalara neden oluyor. Arızalanan teknolojik cihazlar ise veri kaybına sebebiyet veriyor. Sonbaharın gelmesiyle birlikte kullanıcıların kötü hava koşullarından doğacak veri kayıplarını önlemek adına alması gereken önlemlerin kritik önem taşıdığını vurgulayan Veri Kurtarma Hizmetleri Genel Müdürü Serap Günal, sonbaharda veri kaybını önlemek adına alınabilecek tedbirleri dört maddede sıraladı. bir. Sıvıyla temas eden hasar gören cihazları çalıştırmayı durdurun. iki. Sıvıyla temas eden cihazları kurutmayın. üç. Yardımcı yazılımlar kullanmayın. dört. Hasar almış sabit sürücülere dikkat edin. Open Infra Day Türkiye iki bin yirmi iki etkinliği bulut uzmanlarını, müşterileri ve çözüm ortaklarını İstanbul'da buluşturdu. Bilişim teknolojilerin geleceğini şekillendiren açık altyapı çözümlerini masaya yatırıldığı etkinlik, yerli ve yabancı çok sayıda bilişim uzmanını bir araya getirdi. Gün boyu süren etkinlik boyunca konuşmacıların açık kaynak çözümleri hakkında bilgileri verdi. Türkiye'de açık kaynak altyapılarının durumu sektör uzmanlarının katıldığı panelde masaya yatırıldı. Gün özetini böylelikle noktaladık. Sabah gündeminde görüşünceye dek hoşça kalın.